Merhaba arkadaşlar. Ben ShipHack'ten Mustafa Gerdan. Depo yazılımımızda hesap oluşturdunuz. Şimdi bu videoda da depomuzun hizmetlerini nasıl kullanabilirsiniz en efektif şekilde onu sizinle paylaşmak istiyoruz. Burada yazılıma ilk girdiğinizde karşılaşacağınız ekran bu şekilde. Bu sizin ana sayfanız. Burada bazı kısa raporlar var, kısa bilgiler var. Bunlar e, uzun vadede size yardımcı olacak bilgiler. Kısacası burada yaptığınız gönderim sayıları var. Farklı gönderim türlerinde. Burada bizim çalışma saatlerimiz var. Şu an Amerika'da saatin kaç olduğunu gösteriyor. Amerika saatleriyle sabah dokuz akşam altı arası depo operasyonumuz var. E, Türkiye saatleriyle de e, sabah dokuz gece on iki arasında müşteri hizmetlerimizden canlı destek alabilirsiniz. Canlı destek hattımız buradadır. Burada bize yazarak her türlü sorunuzu bize sorabilirsiniz. Canlı destek yardımcı olacaktır. Burada yaptığınız gönderim oranları var. Burada servis hızı kısmında bize gönderdiğiniz ürünleri hangi hızda raflardan topladığımızı ve hazırladığımızı gösteriyor. Şu an bu son yüz gönderimden alınan canlı ortalamalar bunlar. Son yüz gönderimin ürünleri on iki saat civarı ortalamada toplanmış ve sekiz saat kırk dakika civarında da hazırlanmış. Bu yirmi dört saatten kısa sürede gönderimlerinizi hazırladığımız anlamına da geliyor aslında. Şurada detaylarını da yine okuyabilirsiniz bunu nasıl hesapladığımızın. Burada size şu, lazım olacak bir başka bilgi de şurası. Şu an hangi ülkeye F B A yapıyorsanız yaptığımız e, kargoların o ülkelere, o Amazon depolarına bizden çıktığı andan itibaren e, kaç gün kaç saatte vardığının yine ortalaması, son yüz gönderimin ortalaması. Kanada'ya yaptığımız son yüz gönderim dört gün yirmi iki saat e, ortalama sürede Amazon depolarına varmış. Yani şu an kargo süreleri e, buralarda seyrediyor. O anlama geliyor. Dolayısıyla kargomuz ne zaman varacak sorusunun cevabını burada canlı e, dinamik bilgiyle çekilen raporlamada görebilirsiniz. Burada da kredi durumunuzu gösteriyor ve aşağıda da yine farklı türlerde gönderimlerinizin e, kısa yolları var. Bunlara kısa yoldan ulaşmak isterseniz aynı zamanda yine bunlar e, sol panelinizde de bulunuyor. E, burada süreç aslında nasıl başlıyor? Öncelikle ilk ihtiyacınız olan şey hesaplayıcı sayfası olacak. Eğer F B A yapıyorsanız F B A yaparken bir ürünün e, fiyatının, depo maliyetinin ne çıkacağını buradan kontrol ediyorsunuz. Buraya bir e, ürünün A S I N'ini yapıştırıp ürünü bul dediğinizde o ürünün bilgilerini çeker. Daha sonra o ürünü hangi ülkeye gönderdiğinizi seçiyorsunuz ve ardından hesapla dediğinizde burada size e, bu üründen bir koliye kaç tane sığacağını, yani maksimum bir F B A kolisi hazırlandığında e, o F B A kolisine bu üründen kaç adet sığacağını ve adet başı maliyetinin ne olacağını çıkartır. Buradaki e, adet başı maliyetin içine kargo, gümrük vergisi ve bütün depo hizmetleri dahildir. E, burada farklı bir A S I N'e de bakabiliriz. Bu biraz büyük bir ürünmüş sanırım. Mesela bu üründen altı yüz elli yedi tane sığdı diyor. Yani küçük bir ürünse adet başı maliyet tabii ki çok daha azalıyor. Ama genelde maliyetler bir iki dolar arası değişiyor çoğu üründe. Onu söyleyebiliriz. Çünkü F B A yapanlar genelde çok büyük ürün göndermiyorlar. E, gönderilen ürünlerin bir iki dolar civarı tuttuğunu söyleyebiliriz. Buradan istediğiniz ürünün, e, bütün ara depo maliyetini bu şekilde kolayca hesaplayabilirsiniz. E, ardından tekrar ana sayfamıza gidelim. E, burada diyelim ki, e, on tane farklı ürün tespit ettiniz. Bu ürünleri bizim üzerimizden Amazon'a göndermek istiyorsunuz, F B A yapıyorsanız. E, burada F B A gönderimini nasıl oluşturuyoruz? Kısaca şuradan F B A oluştur deyip ilerleyebiliriz. Veya yine F B A altında yeni gönderi oluştur deyip ilerleyebiliriz. Ben buradan devam edeceğim. F B A oluştur dedim. Böyle bir sayfa geldi. Şimdi burada gönderime ürünleri eklememiz gerekiyor. Yine burada birkaç tane ürün ekleyelim. Mesela bu üründen beş tane göndereceğim diyelim ki. Gönderime ekle diyorum. Buraya kutuya ekledi ürünü. Başka bir tane daha ürün girelim. Mesela bu olsun. Bundan da beş tane göndereceğim dedim. Gönderime ekledim. Burada eklediğimde bakın şurada F N S Q etiketleme hizmetini almak istiyorum diye açık geldi burası. Bunları kapatabilirsiniz, açabilirsiniz. Bu, e, sizin isteğinize bağlı. Son kullanma tarihi mesajı. E, burada bazı ürünlerde Amazon, e, ürünün son kullanma tarihinin ne olduğunu sorar. E, o zaman o lazımsa eğer burada, e, bunu açık tutarsanız arkadaşlarımız size mesajla bu ürünün son kullanma tarihinin ne olduğuna bakıp, e, size mesaj yazarlar. Bazı ürünlerde poşetleme, yani polybag denilen şeyi isteyebiliyor Amazon. Orada da yine poşetleme ihtiyacınız varsa bu ürünleri polybag poşet kısmından, e, burayı açabilirsiniz. Burada bundle seçeneği var. Bu ürünleri ikili, üçlü, dörtlü şekilde, e, farklı sayılarda bu şekilde bundle, yani birleştirme yaptırabilirsiniz. E, Bu şekilde de buradan kaçlı olarak birleştirmek istiyorsanız bu ürünleri buradan seçebilirsiniz. Şurada bakın <clears throat> bu üründe bir uyarı çıktı. Bu ürün gümrükten geçişi yasaklı ürün olabilir. Depo bu ürünü geri çekmenizi ya da imha etmenizi isteyebilir diyor. Bu ürünün kesinlikle yasaklı olduğu anlamına gelmiyor. Mesela buradaki tea kelimesinden yakalamış. Çünkü çay ürünleri mesela Kanada'da yasaklı olabiliyor. Şuradaki teacher'ın içindeki tea kelimesini yakalamış. O yüzden sadece uyarıcı niteliktedir. Bu ürüne ekstra dikkat etmeniz gerektiği anlamına gelir. Her Amazon satıcısının hangi ülkeye kargo yapıyorsa, ürün gönderiyorsa o ülkeye girmesi yasaklı ürünleri öğrenmesi zaten elzem bir şey. Burada biz ikinci bir göz olarak aslında size uyarıda bulunmuş oluyoruz. Burada kontrol ettiğiniz aslında yasaklı olmadığını anladınız. <clears throat> O zaman yine de göndermek istiyorum seçeneğini tıklayabilirsiniz. Burada bir özet tablosu çıktı. Toplamda on tane ürün göndermek istiyorsunuz. beş beş. Onun özeti burada. Toplam gerçek ağırlık. <clears throat> Burada bu ürünün gerçek ağırlığı sıfır nokta sıfır beşmiş. Bununki de sıfır nokta kırk altıymış. Bunların adetlerle çarpımının toplamı da buraya yansıyor. beş nokta elli beş L B S'lik bir gerçek ağırlığa sahip, sahip bir koli olacağını tahmin ediyor yazılım. Desi ağırlığı daha büyükmüş. Desi ağırlığı da şurada bakın, desi ağırlık dediği yerde şurada. Bu ürünün desi ağırlığı gerçek ağırlığından fazlaymış mesela. Dolayısıyla burada desi ağırlığını baz alıyor. Hangisi fazlaysa bir üründe her zaman o baz alınır. Desi ağırlığı fazla olan bir koli olduğu için de burada ikisi karşılaştırılıp hangisi yüksekse onun üzerinden bir kargo ücreti çıkacak. Kargo firmaları bu şekilde bakarlar. Dolayısıyla dokuz nokta on L B S çıktığı için bu da yukarıya yuvarlanır. on L B S'lik bir koli olacağı ve bunun üzerinden bir kargo ücreti çıkacağı anlamına geliyor. Toplam koli değeri buradaki bu kolinin içine koyduğunuz ürünlerin değeridir aslında. Mesela burada bu ürünün bir adedi yedi kırk beşmiş. yedi kırk beş çarpı beş, bunun değeri on dokuz doksan dokuzmuş. on dokuz doksan dokuz çarpı beş, bunların toplamı kadar değerde bu kolinin içinde ürün varmış. Bu anlama geliyor. Bu ürün çeşitliliği de kaç farklı ürününüzün gönderime eklendiği anlamında iki farklı ürün ekledik. Onu da buraya yansıyor. Aşağıya geldiğimizde yukarıda açtığımız servis seçeneklerinden ötürü yansıyan fiyatlar burada çıkıyor. Koli etiketleme ve kargoya teslim için ücret almıyoruz artık. Son kullanma tarihi eğer isterseniz burada bir dolar bir son kullanma tarihi ücreti var. Ürün başına bakın yansıdı. Poşetleme mesela bir tanesini de açalım. Şunu da poşetleme açalım.
E, sıfır elliden buraya, e, sıfır altmıştan pardon buraya yansıdı mesela. Birleştirme talep etmedik. Kargo sigortası talep edebilirsiniz. Yani bu kolinize, e, yol yoldayken, Amazon'a giderken başına bir iş gelirse, koli zarar görürse, ürünler zarar görürse, e, tüm koli değerini sigorta firmasından alabilmek istiyorsanız burada kargo sigortasını istiyorum yapabilirsiniz. E, koli başına on beş dolar bir sigorta bedeli var. E, veya almaya da bilirsiniz. Bu size kalmış tamamen. Burada hedef ülkeyi seçiyoruz. Yani bu koliyi hangi ülkeye göndereceğimizi seçtiğimizde burada bize artık, e, kargo ve gümrük vergisi toplam fiyatı da çıkarttı ve o da, e, buraya yansıdı. Beklenen kargo maliyeti. Neden beklenen diyoruz? Çünkü, e, koli hazırlandığında buradaki gerçek ağırlık ya da desi ağırlığı değişebilir. E, çünkü ürünler Lego gibi olmadığı için birbirine geçmeli ve tamamen, e, araları boşluksuz olmadığı için, e, ve bazı ürünler de oyuncaklar genellikle, e, çok düzgün, e, olmadığı için, yani işte bir, e, şekilli bir oyuncak olabilir vesaire. Bunlar aralarında kalan boşluklardan ötürü koli beklediğimizden daha, daha büyük olabilir veya diyelim ki gerçek ağırlığı beklediğimizden daha düşük de olabilir. Dolayısıyla buradaki gerçekleşen maliyet, e, farklı olabildiği için başlangıçta tamamen ürünlerin Amazon'dan çektiğimiz bilgileri üzerinden, gerçek ağırlık ve desi ağırlığı bilgileri üzerinden yazılım size bir beklenen maliyet hesaplaması yapıyor. Bu şekilde kargo maliyeti de yansıdıktan sonra yukarıdaki servis ücretleri artı kargo gümrük maliyeti toplamı beklenen toplam maliyet yüz üç nokta doksan dokuz oldu. Burada adet başı beklenen maliyet ne oldu? on nokta kırk. Şimdi normalde bu ürünler küçük ürünler. E, neden bu kadar, e, yüksek maliyet çıktı? Çünkü bir Amazon kolisi elli L B S olabilecekken biz beş buçuk L B S'lik küçük bir koli yaptık. Ve koli maliyetleri, e, ağırlık arttıkça azalır. Yani adet başı maliyet azalır. O yüzden de olabildiğince çok ürün, e, koymamız lazım ki adet başı maliyetimiz, e, olabildiğince düşsün. Mesela şimdi yüz ürüne çıkarttık. Burada gerçekleş-, gerçek ağırlık yirmi sekiz L B S'ye çıktı. Desi ağırlığı doksan bir L B S'ye çıktı. Bakın adet başı maliyet on dolardan iki buçuk dolara düştü. Bu şekilde kolilerinizi olabildiğince çok ürünle, e, olabildiğince dolu hale getirirseniz, e, adet başı maliyetiniz o kadar düşecektir. Zaten hatırlarsanız F B A hesaplama sayfasında da, e, koliye maksimum kaç tane ürün sığıyorsa o kadar doldurduğumuzda adet başı maliyetin ne olduğunu hesaplıyor. E, onun üzerinden karlılık hesaplaması yapıyorsunuz. Dolayısıyla karlılık hesaplamanızın da doğru olması için ürünlerinizi gönderirken koliye olabildiğince çok, e, ürün koymakta fayda var.
E, burada hesaplamaları da yaptı. Ardından burada bir sözleşme var. Bunu tıkladığınızda e, okuyabilirsiniz. E, bu sözleşmeyi de okuduktan sonra burayı kabul ediyoruz ve gönderiyi tamamla diyoruz. Gönderiyi tamamladığımızda böyle bir ekranla karşılaşıyoruz. Ürünleri lütfen bu adrese gönderiniz diyor. Buradaki adresi kopyalayıp buradaki e, ikonlardan buradaki bilgileri kopyalayabilirsiniz. Artık bu gönderiminizin e, böyle bir I D'si var ve siz bu adrese e, ürünlerinizi tedarikçinizden satın alabilirsiniz. E, ürünleriniz bize geldiğinde paketlerinizin üzerinde e, bu gönderime ait I D yazdığı için biz bu ürünlerin e, bu gönderime ait olduğunu oradan anlıyoruz. Yani bu iki ürünü satın aldınız, e, bu adrese geldi ve biz kolinin üstünde bu numarayı gördüğümüzde anlıyoruz ki o ürünler bu gönderime işlenecek. Burada sizin gönderdiğiniz adetler var. Burada da bizim e, bize varan e, adet miktarı var. Yani biz bu üründen otuz tane aldığımızda buraya otuz yazıyoruz. yirmi tane daha alınca burası elli oluyor. Bu ürünün tamamı gelmiş oluyor. Burada da aynı şekilde. Bu iki ürünün, bu yüz ürünün tamamı bize ulaştığında e, gönderiminizin statüsü değişecek. Gönderinizin durumu normalde şu an ürünler bekleniyor e, durumunda. Ürünlerin hepsi tamamı bize ulaştığında <clears throat> burada bu gönderimin durumu F N S Q etiketi bekleniyor e, statüsüne geçecek. Statüleri nerede görebilirsiniz? Bakın şurada gönderimler altında. Burada sırasıyla bu şekilde ilerleyecek bu gönderim. Önce ürünler bekleniyor statüsünde. Ürünlerin tamamı geldikten sonra F N S Q etiketi bekleniyor statüsüne geçecek. Ona geçince e, burada F N S Q etiketini buraya yükleyeceksiniz. E, buraya yüklediğinizde F N S Q etiketi yüklendi statüsüne geçecek. Bu statüdeyken e, biz burada ana sayfada da gösterdiğimiz e, süresini, süresini gösterdiğimiz ürünlerin toplanma süreci başlıyor. Yani toplanması için e, gönderiminizin sıraya girmesi sizin F N S Q etiketini yüklemenizle başlıyor. Yüklemeyi yaptığınız anda e, ürünleri toplayan arkadaşlarımız raflardan e, bu ürünlerinizi topluyor. E, daha sonra da e, ürünlerinizin e, masaya açılıp etiketlenmesi ve kolilenmesi için koli hazırlanıyor statüsüne geçiyor. Burada eğer kolinizde bir problem varsa inceleme altına alınır. Eğer bir problem yoksa ürünler toplan, toplandıktan sonra <clears throat> bir arkadaşımız paketleme kısmından e, ürünlerinizi masaya açar, koli hazırlanıyor statüsünü alır, kolinizi hazırlar. Hazırladıktan sonra da e, F B A etiketi ve kredi bekleniyor statüsüne alır gönderiminizi. Bu statüye geldiğinde e, bu alan aktif hale gelir ve buraya e, F B A etiketi yükleyebilirsiniz. F B A etiketini buraya yüklersiniz e, ve E, kolinizin bilgileri de e, buraya gelir. Paket bilgileri. Buradaki paket bilgilerini kullanarak F B A etiketini oluşturacaksınız. Artık kolimizin ağ-, gerçek ağırlık ve ölçüleri çıktığı için de, e, burada <clears throat> gerçekleşen toplam maliyeti görürsünüz. Gerçekleşen toplam maliyet kadar kredi yüklediğinizde ve buraya da F B A etiketini yüklediğinizde biz o gün, e, bu gönderiminizi kargolamaya hazır, e, statüsüne alırız ve bir arkadaşımız, e, kargo etiketini basar, depodan çıkıyor statüsünü alır ve, e, kargo firması bize geldiğinde ona verilir ve gönderiminiz Amazon'a gönderildi statüsüne geçer. Gönderiminizdeki her statü değişikliğinde size e-mail gelir. E, e-mail ile bildirim alırsınız. Bu hangi statüden hangi statüye geçtiyse ona dair bir bildirim alırsınız. E, oradan da haberdar olabilirsiniz, e, kolinizin süreciyle alakalı. E, burada bahsetmediğimiz başka bir şey sanırım kalmadı. <clears throat> E, burada en üstte takip numarası kısmında biz kolinize kargo etiketi bastığımızda burada takip numarasını da göreceksiniz. E, hangi kargo firması ise burada yazar. Hangi kargo firması ve servisi ise e, burada da takip numarasını görürsünüz. E, o takip numarasını alıp Amazon'da F B A gönderiminizi açıp takip numarasını da oraya buradan bakıp girebilirsiniz. E, şurada F N S Q yükleme, F B A etiketi yükleme ve Amazon'a gönderme, e, diye üç başlık var. E, burada siz F N S Q etiketini yüklediğinizde burada, e, ne zaman, hangi tarihte ve saatte yüklediğinizin bilgisi buraya yansır. F B A etiketini yüklediğinizde onun, e, e, bilgisi buraya yansır ve Amazon'a biz gönderdiğimizde de yine onun, e, tarih ve saat bilgisi buraya yansır. Bu şekilde gönderiminizi siz ne zaman oluşturdunuz, F N S Q etiketini ne zaman yüklediniz, F B A etiketini ne zaman yüklediniz ve Amazon'a biz ne zaman gönderdik, hepsinin tarihlerini, saatlerini görerek aslında bu kolinizin ne kadar, e, hızda hazırlandığını da görmüş olursunuz. Bir F B A gönderimini hazırlamak sadece depo tarafına bakan bir iş değildir. Karşılıklı müşterilerimizle birlikte hazırlıyoruz, e, kolileri. Bu şekilde gelgitli bir, e, süreci var. O yüzden de, e, siz de ne kadar hızlı bir şekilde, e, e-mail aldığınızda, e, karşılık verirseniz etiketleri ve kredileri yükleme ile alakalı o kadar kolinizi hızlı çıkarmış oluruz. E, gönderiminizi yaptıktan sonra burada dediğim gibi takip numarası çıkacak. Takibini artık, e, FedEx'in takip sayfasından, e, bakabilirsiniz. Kolinizin kargoda ne durumda olduğunu oradan görebilirsiniz. Biz de aynı zamanda yoldaki tüm gönderimlerimizi, e, bir yandan takip ediyoruz. Herhangi bir problem olması halinde, e, hem kargo firmasıyla hem de o ülkenin gümrüğüyle, e, iletişim halinde olup herhangi bir problem durumunda çözmeye çalışıyoruz. E, bu şekilde de bir takibat sistemimiz var. Kredi işlemleri sayfasında burada, e, üç farklı ödeme yöntemi var. Birincisi Kredi kartıyla e, burada kredi kartı bilgilerinizi girerseniz e, Stripe altyapısıyla çalışıyor sistemimiz. Burada Stripe altyapısıyla e, yüklemek istediğiniz miktarı buraya yazıp kredi kartı bilgilerinizi buraya yazıp e, kredinizi buradan yükleyebilirsiniz. Yaptığınız her kredi yüklemesi ya da yaptığınız her gönderim için yapılan kesinti hepsi e, burada satır satır e, bu şekilde işlemlerinizin tamamı yansır. E, buradan görebilirsiniz. Bir kredi yüklemesi yaptığınızda e, burada faturası oluşur. E, o yaptığınız kredi yüklemesi ile alakalı bir fatura oluşur burada. E, sizin şirketinize verdiğiniz bilgilere kesilmiş faturayı da buradan indirebilirsiniz. Fatura bilgilerini ayarlar sayfasındaki e, bilgilerinizden çeker. Buraya girdiğiniz e, bilgilerden çeker. O yüzden buraya doğru bilgileri girdiğinizden emin olmalısınız. E, onun haricinde Wise ya da Mercury ile e, kredi yüklemesi yaptırabilirsiniz. E, burada e, sol tarafta verilen bilgilere e, Wise'da transfer yaptıktan sonra buraya transfer miktarınızı, e, transfer eden sahip e, Wise hesabının sahibinin bilgilerini, ne zaman transfer ettiğinizi ve transfer numarasının ne olduğunu girip oluştur dediğinizde e, buraya bir e, böyle bir satır düşer ve biz onayladığımızda başarılı e, der ve bu krediyi sizin hesabınıza otomatik yükler. Bize transferiniz geçtiği anda e, biz burada kredinizi onaylıyoruz ve hesabınıza e, yükleme yapılıyor. Mercury de aynı şekilde çalışıyor. Buradaki bilgileri e, transferinizi yapıp buradan talep geçebilirsiniz. E, burası da bu şekilde çalışıyor. Burada paketlerim diye bir sayfa var. E, ne işe yarıyor? Bize bir e, paket gönderdiğinizde, yani ürünü satın alıp bize gönderdiğinizde e, depomuza giren her paketi biz mutlaka e, taratıyoruz sistemimize. Öncelikle yaptığımız işlem bu. Yani gönderiminize ürünleri işlemeden önce depomuza giren her paketin takip numarasını e, el tarayıcılarıyla tarıyoruz. E, daha sonra paketi açıp içinden hangi ürün çıktıysa o ürünün kendi barkodunu taratıyoruz. E, ardından hangi F B A gönderimine e, gelmişse o ürün, kutunun üstünde yazan F B A gönderim I D'sini yazıyoruz. Ve <clears throat> ardından da içinden bu üründen kaç adet çıktıysa e, onu da buraya yazıyoruz. Ve bize ne zaman gelmiş, ne zaman bu e, koliyi taratmışız, tarihi ve saati nedir, onun bilgisine de buradan ulaşabiliyorsunuz. Bazen aldığımız paketlerin üzerinde F B A I D'si olmayabiliyor. E, o tür durumlarda kime ait olduğunu anlayamadığımız için biz bu paketleri sahipsizler e, diye bir sayfamız var. Oraya işliyoruz ve müşterinin bizimle iletişime geçmesini bekliyoruz. E, eğer bir paketiniz bize geldikten sonra e, o günün ertesi günü öğlene kadar e, gönderiminize işlenmemişse muhakkak e, destek hattımızdan Bizimle iletişime geçebilirsiniz. Ama öncesinde o paketinizin takip numarası neyse alıp burada sahipsiz paketlerde ara deyip buraya takip numarasını yapıştırıp ara derseniz o paket bize gelmiş mi, ne zaman gelmiş buradan bir kontrol edebilirsiniz. Yani paketim size gelmiş ama gönderime işlenmemiş diyebilirsiniz. Ardından depodaki arkadaşlarımız o paketin artık size ait olduğunu öğrendiği için içinden çıkan ürünleri istediğiniz gönderime ekleyeceklerdir. Burada ürünlerim diye bir sayfamız var. Burada yine gönderim sayfasında olduğu gibi herhangi bir ürünü burada ürünlerim sayfanıza ekleyebilirsiniz. Buraya ekledikten sonra isterseniz gönderimleri buradan da oluşturabilirsiniz. Mesela burada üç tane ürünü seçip daha sonra burada F B A gönderimi oluştur deyip bu üç ürünü buraya otomatik ekletip ardından burada adetleri girerek bu gönderimi oluşturabilirsiniz. Bu yöntemle de gönderim oluşturmak mümkün. Devamlı gönderdiğiniz ürünler olabilir. Bunları bu sayfada bir liste halinde tutup daha hızlı kullanabilirsiniz. Burada yine ürünlerinizin içinde ASIN'le ya da sizin burada vereceğiniz S K U'lar üzerinden arama yaptırabilirsiniz. Veya burada bu ürünleri farklı ülkelere gönderiyor olabilirsiniz. Yani aynı anda hem Avustralya hem Kanada'da satış yapıyor olabilirsiniz mesela. <clears throat> Ürünlere e, ülke etiketi ekleyebilirsiniz. Ve ardından burada işte sadece Avustralya'ya gönderdiğim ürünleri göster ya da sadece Kanada'ya gönderdiğim ürünleri göster gibi e, bir seçenekle onları yine filtreleyebilirsiniz. Burada e, ürünleri sıralama yaptırabilirsiniz. E, fiyatına göre, e, ağırlığına göre ya da stok durumuna göre sıralamayı da buradan yaptırabilirsiniz. E, bunun haricinde bir şey e, dropshipping tarafı var. Bunun için e, yine burada e, <clears throat> şöyle diyelim, siparişler diye bir sayfa var. E, ürünlerinizin e, otomatik olarak hesabınızdan, Amazon hesabınızdan e, siparişlerinizin buraya düşmesini istiyorsanız e, bizimle yine iletişime geçerseniz e, entegrasyonunuzu yapabiliyoruz. Ürünleriniz buraya düştükten sonra e, aldığınız siparişleri otomatik olarak buradan dropshipping gönderimi oluşturabilirsiniz. E, gönderimlerinizin e, tamamı yine burada farklı statülerde buradan takip edebiliyorsunuz. E, yeni gönderi oluşturmayı da yine buradan yapabiliyorsunuz. E, şu an sadece Kanada ve Amerika'ya dropshipping gönderimi yapıyoruz. E, buradan alıcı bilgilerini yazıp ürünü buradan girip ürünü ekle diyorsunuz. Ardından kargo firmasını seçip gönderiyi tamamla deyip ilerleyebiliyorsunuz. E, bununla ilgili <clears throat> detaylı yine desteğe ihtiyacınız olursa e, bize yazabilirsiniz. Bu şekilde e, umarım faydalı bir video olmuştur. E, takıldığınız noktalarda yine destek hattımızdan her zaman bilgi alabilirsiniz. Umarım e, sizi müşterimiz olarak her zaman görürüz. E, iyi çalışmalar diyorum, diyorum, diliyorum. Hayırlı işleriniz olsun.